biz ne millet olduk? Bir milletin başına ateş yağıyor, biz de kadar olmuyoruz. Herkes çorbasını içiyor. Herkes televizyonunu seyrediyor. Seyrederken de bir ahvah göze alırsa televizyona Bosna'da kan gövdeyi götürüyor. Karabağ'da Ermeni şunu yapıyor, bunu yapıyor. Sabahleyin unutuyor. Bir adamın uykusu kaçsa olan ölenlerden bir tanesi senin kardeşin olsa bir hafta çorba içmezsin. Hani innemel müminûne ihve. Mümin müminin kardeşi Kur'an'da senin hayatında değil. O Ermeninin hedefi Türkiye'dir. Azerbaycan Türkiye'ye meyyal olduğu için bu dayağı yiyor. Bize dostluğundan bu dayağı yiyor. Ya biz ne vicdansız bir milletiz ki Bizim yüzümüzden dayak yiyen bir dostumuza yardıma koşmuyoruz. Ermeni'ye yardım ediyoruz. Bu ne aşağılık şeydir? Bu devrin tarihini kim yazacak? Hangi kalem yazacak? Gömülmüş zannedilen, bak. gömülmüş zannedilen Osmanlı kendi varlığını bunlara kabul ettiriyor. Öldü zannettiler, lakin Osmanlı bayılmış imiş. Nasıl öldü zannedilen adam bayıldı mı herkes bir şaşırır. Dünya şaşkınlık içinde biz bunu gömmüştük ama ölmemiş. Bosna Ersek'teki mukamet Osmanlıyım diye bağırıyor. İşte elinizde kitabı. Sen Ankara'da ben Osmanlı'yı gömdüm ver İsmet Paşa'nın hatıratı da biz Lozan'da Osmanlı'yı gömdük diyor. Rıza Nur'un hatıratı bile ama gömememişsin. Karabağ'da Osmanlı diriliyor. Varsın bugün mağlup olsun. Yarın galip gelecek. Bunlar bunlar bu uyan milleti uyandırmak içindir. Hepsi kaderin bize mekri ilahiyesidir. Bugünkü kötü adamların kötülüğü bile böyledir.